Evet sevgili dostlarım, umarım iyisinizdir. Bizler gayet iyiyiz. Yine bir farkındalık videosuyla ufak tasarruflarla ne büyük işler yaptığımızı anlatacağız. Çünkü neden? Bizler ufak tasarruf sahipleriyiz. Ben hep ne diyorum? Ufak tasarruflarınızı küçümserseniz hiçbir zaman büyük hayalleriniz, büyük varlıklarınız olamaz. Lütfen ama lütfen ufak yatırımlarınızı, ufak tasarruflarınızı küçümsemeyin. Evet dostlarım, bu videoyla da bir ayakkabı parasıyla bir ev alan adamın hikayesini anlatacağız. Evet, yanlış duymadınız ve gerçek, hiçbir yalan yok bu hikayede. Çünkü bu hikayenin sahibi çok sevdiğimiz, güvendiğimiz Mert abimiz. Mert Başaran çoğunuz biliyorsunuzdur. Bilmeyenler de takip edebilir, kitabını okuyabilir. Mert abimiz sene 1992. O zaman moda bir ayakkabı, gene reklamlar, toplum yeni bir ayakkabı pazarlıyor bize. Tabi Mert abimizin de içi gidiyor bu ayakkabıya. Benim de bu ayakkabım olmalı. Çünkü Ahmet'te var, Mehmet'te var, onda var, şunda var. O ayakkabı rahat mı? Hayır, hiçbir bilgisi yok. Ama modern toplum, modern sistem ona onu zorluyor. Mert abimiz diyor ki ben bu 100 dolara, 1992'deki 100 dolar iyi para, ben bu paraya kesinlikle ve kesinlikle bu marka ayakkabıyı alacağım. Tabi bu arada da anneannesi de ona kıyamıyor. Al oğlum diyor, ne olacak, bir ayakkabı değil mi diyor. Bize toplumdaki çoğu arkadaşımızın dediği gibi al oğlum ne olacak? Al oğlum, dünyaya bir kere geldin. Lan al 100 doların hesabını yapma cimri diyecek soru işaretinde. Herkes böyle derken Mert abimizin çok akıllı bir yatırımcı amcası var. O ona diyor ki oğlum 100 dolar çok para. 100 doları ne yapacaksın ayakkabıyı alıp? Ayağındaki ayakkabı gayet güzel. Sen bununla devam et diyor. Mert abimiz de soruyor. İyi amca doğru diyorsun da ne yapacağım ki ben 100 doları, yani ne yapayım? Çünkü bilinç altında hepimizin modern sistemin bize soktuğu şu var. Elinde 100 dolar var, onu harca. Çünkü sistem buna, ekonomi bize buna itiyor. Oysa ki hiç düşünmüyor ben bu 100 dolarla yatırım yapabilir miyim diye. O küçümsediği 100 dolar bakın ona nasıl ev alacak. Bu amcasını dinliyor. Amcası buna diyor ki bence diyor git bu paranla altın al. Güzel altın alabilirsin. 100 dolar da fena para değil diyor. Tabi altın fiyatları da o zaman düşük ve Mert abimiz ilk yatırımını o altına yapıyor. Biz ne diyoruz buna? O an tüketmedi. Belki ama ileride finansal özgürlüğünü alacak ya da ileride zamanını satın alacaktı. Dünyanın en güzel şeyi neydi dostlar? Bir ayakkabıya yatırım yapmak mı? Hayır. Zamana yatırım yapmak. Zamana yatırım yapmak neydi? Tasarruf ve yatırım ikilisiydi. Lütfen bir de bu hikayeyi uydurmaca diye düşünmeyin. Mert Başaran'ı bilenler bilir. Dürüst, Hiçbir sözünde yalan olmayan bir abimizdir. O yüzden ben %100 bu hikayeye gönlümce inanıyorum. Ve dostlar, Mert abimiz gidiyor bu paraya 1992 yılında altın alıyor. Ve ne var ki dostlar, Türkiye krizler ülkesi. Maalesef şimdi olduğu gibi krizler yoğun. Eski Türkiye'de de daha yoğun. Ciddi bir kriz oluyor. Ve bu 100 dolar altın ciddi şekilde katlanıyor dostlar. Baktığı zaman belki 10 kat, belki 20 kat bir kazanç sağlıyor. Sonra dostlar, altında bu kriz vesilesiyle yatırım yaptığı o ayakkabı almadığı para ciddi derecede artıyor. Çünkü Türkiye'de o zamanlar, şu anda istikrarsızlık var ama o zamanki istikrarsızlıklar şu ankiyle boy ölçüşemez. Bu kez gene Mert abimizin kafası karışıyor. Ben bu parayı ne yapacağım? Artık harcama zamanı geldi mi? Çünkü artık gerçekten ciddi bir para oldu. Yine amcası diyor ki krizlerde borsa çöktüğünden dolayı bence diyor tam kriz zamanı hisse al. Mert abimiz diyor ki ne hissesi alayım, ben hisseden almam, anlamam ki. O da diyor ki Koç grubu al. Koç grubu batmaz. Türkiye'nin en büyük amiral gemilerinden biridir diyor. Koç grubu almalısın diyor. Tabii krizlerdeki o eski krizlerdeki muazzam düşüşler, belki 5 belki 6 kat düşüşler. Mert abimiz o kartopu etkisiyle biriken ayakkabı parasını bu kez de Koç grubuna yatırıyor. Aradan 5-6 yıl geçiyor dostlar. O para öyle bir değerleniyor ki, çünkü kriz bitiyor, o 5-6 kat yukarıya çıkıyor. Belki ondan sonra 15-20 kat daha gidiyor. Ve dostlar, bir ayakkabı parası 6-7 yıl sonra belki Mert abimize bir ev alacak paraya denk geliyor. O 5-6 yıllık sürede dostlar 7000-8000 doları oluyor. İşte kartopu etkisi, işte yatırımın gücü, işte tüketmemenin bize en güzel hediyesi ve Mert abimiz gidiyor dostlar, bir daire satın alıyor. İşte burada neyi öğrendik? Ufak tasarruflarının küçümsenmemesi. Ufak tasarruflarının bize katmerlenerek devasa bir çığ gibi büyümesi. Burada bunu öğrendik. Bir ayakkabı parasıyla bir daireyi nasıl aldık? İşte böyle aldı Mert abimiz. Biz de alabilir miyiz? Kesinlikle geç değil. Tabi burada 92 yılından bahsediyoruz. Unutmayın, Mert abimiz gibi yatırım yapmak için en iyi zaman 1992 zamanıydı. İkinci en iyi zamanda dostlar 2023'ün bugünkü zamanı. Lütfen ertelemiyoruz. Lütfen bu geride kaldı demiyoruz. Hani bir reklam var, sürekli dönüyor. Ah diyor, keşke burayı zamanında alsaydık. Aradan 10 yıl geçiyor. Ah keşke burayı zamanında alsaydık. 20 yıl sonra başka bir yeri gösteriyorlar. Ah bu yeri keşke zamanında alsaydık. İnanın dostlar, bugün bu yatırım yapmazsak şunu diyeceğiz. Ah ah ah, keşke o 2023'te Ufak tasarrufa başlasaydım. İşte dostlar, ufak tasarruflarınızı küçümsemeyin. Hatta bir sosyal medyada da gördüm ünlü biri. Ömer'le beraber onu tartıştık. 18-19 yaşındaki bir dostumuz çok güzel bir soru sormuş. Keşke o soruyu bize sorsaydı. Demiş ki 3-4 bin liram var. Bunlarla halka arza mı katılayım yoksa başka yatırım yapayım? Maalesef Instagram üstadının cevabı şu şekilde, gayet çirkin. Bu parayla bir halt olmaz. Git sermayeni büyüt. Hatta yine başka bir genç arkadaşımız, genelde dostlar genç arkadaşlarımız 3-4 bin lira tasarruf yapabiliyor. 3-4 bin tasarruf çok iyi. Ben ilk başladığım zamanlarda ben de 2-3 bin lirayla tasarruf yapıyordum. Ama şu an baktığım zaman halime şükrediyorum. Çünkü bana ne bir miras kaldı ne bir loto vurdu. Ama kendi bu ufak tasarruflarımla kendime göre kendim için kendime yetecek varlıkları hep bu ufak tasarruflarla aldım. Yine bu aynı üstad gene bir genç arkadaşımız şu şekilde soru sormuş. Sizi takip ediyorum, halka arzlara katılıyorum, ne yapmalıyım? Evet söylemişsin ama inan merak etmiyorum diye bir cevap atmış. Yani dostlar, ufak tasarrufun anlamını o üstad dediğimiz kişiler dahi bilmiyor. Buna dikkat edelim. Çünkü neden? Onlar paralarını ciddi eğitimlerden, ciddi pazarlamadan kazanıyorlar. Hiçbir zaman hisse senetlerine doğru bir şekilde kendi cebinden arttırdığı yatırımlarla yapmıyorlar. Hazırla yapıyorlar. Hazırla herkes milyoner olur. Hazır parayla herkes borsa milyarderi olur. Önemli olan ufak tasarruflarla. Bir de madem bu konuya girdik dostlarım, herkes şunu bekliyor. Biz bunu niye öğrenemiyoruz? Neden öğrenemiyoruz? Bize okulda bunu neden öğretmiyorlar? Burada Robert Kiyosaki'den örnek vereceğim. Yine büyük sevdiğimiz bir abimiz. Robert Kiyosaki hep şunu der. Bize okulda hiçbir zaman paranın nasıl kazanılacağını öğretmezler. Hiçbir ekonomi, hiçbir okul, hiçbir akademi bize paranın nasıl kazanılacağını öğretmezler. Okullar bize sadece meslek öğretirler. Nokta. Çünkü sistem bunu istiyordur. Çünkü sistem sana bir meslek öğretir ve sistem seni dışarıya bırakır, sen tüketirsin. Yani bir nevi okullar da bize tüketmeyi öğretirler. Çünkü neden? Tüketim baronlarının istediği budur. Kimse istemez. Okullarda zor mu dostlar? Yüzlerce gereksiz ders var biliyorsunuz. Aranızda öğretmen arkadaşlar var. O kadar gereksiz, lüzumsuz ders var ki. O derslerin arasına bir tasarruf, varlık edinme dersi koysalar kötü mü olurdu? Tüketmemeyi öğretirdi bu dersler. Tüketmemeyi öğretirse dostlar ekonomi baronlarını rahatsız eder. Çünkü ekonominin büyümesi için tüketmeye ihtiyacımız var. Bize reklamlarla sürekli tüketim öğretmeleri lazım. O yüzden okullarda lütfen ama lütfen okullarda zengin olmayı beklemeyin. Okullarda zengin olmayı beklerseniz bir bakarsınız ki bir meslek sahibi olmuşsunuz, bir memur olmuşsunuz, bir doktor olmuşsunuz, bir avukat olmuşsunuz ama zengin olamamışsınız. Belki bir kısmı girişimcilik kafası var. İlerleyecek ama dostlar genel manaya baktığımızda okullarda bize kesinlikle ve kesinlikle zengin olmayı öğretmiyorlar ve Robert Kiyosaki şunu ekliyor. Okullarda bize zengin olmanın yolunu gösteren formüller gizleniyor, Söylenmiyor. Çünkü bu dostlar Mert Başaran hocamızın da kitabında söylediği gibi tüketim baronları, ekonomi baronları bunu istemiyor. Çünkü neden? Uğur neden tasarrufu öğrensin ki okulda? Uğur okulda tasarrufu öğrenirse Uğur çalıştığı parayla tasarruf yapar. Uğur sürekli yatırım yapar. Uğur 10 yıl sonra sistemden çıkar gider. Çalışmaya ihtiyacı olmaz ve sistemin çalışma personeli eksiği çıkar. Oysa ki sistem bana meslek öğrenir ve meslek öğrendikten sonra Uğur şunu al, Uğur güzel bir takım al, Uğur güzel bir saat al diye öğretirler. O yüzden dostlarım, Türkiye'deki öğrenci dostlarımıza şunu söylüyorum. Okulda zengin olmayı beklemeyin okul okuyarak. Lütfen ama lütfen iyi okullarda okuyun, iyi okullarda devam edin ama iyi okullarda okudum diye zengin olmayı beklemeyin. İyi okullarda okursanız zengin kişilerin yanında iyi bir personel ya da iyi bir maaş alan personel olarak hep işten kovulma korkusuyla yaşarsınız dostlar. Oysa ki Mert abimiz ne yapmış? Hiç üniversiteye başlamadığı bir zamanda ya da finansal özgürlüğü olmadığı bir zamanda o amcasını dinleyerek aslında okulda bize öğretmediklerini öğrenmiş ve bir ayakkabı parasıyla gitmiş daireyi almış. İşte Mert Başaran abimiz böyle ufak tasarrufları yaparak şimdi hayatının en güzel yıllarını finansal özgürlüğe kavuşmuş. Zamanı satın alarak belki hayatının geri kalan 30 yılını satın almış ve şu an tüketebilir. Şu an artık tüketebilir çünkü artık vaktinden fazla zamanı satın almış alabilir. Ha, Mert abimiz gene mi tüketiyor? Gene tüketmiyor. Hatta bir konuşmasında gördüm. Gene ona bir dostu lüks bir ayakkabı hediye etmiş. Hatta röportajda öyle diyordu. Ya ben aslında bu ayakkabıyı niye aldın diye ona kızdım. Yazık günah değil mi bu kadar bu ayakkabıya para veriyorsunuz diyordu. Yani bu bir alışkanlıktır dostlar. Bu cimrilik değildir. Cimrilik nedir biliyor musunuz? Zamanınızı satın almayıp gidip boş tüketim araçlarına yatırım yapıyorsanız işte bu cimriliktir. Oysa ki bonkör olacağımız en iyi şey zaman satın almak. Zaten zamanı satın almayı bundan önceki videomuzda da detaylı bir şekilde bahsettik dostlar. Bu olay 1992'de yaşanmış diye geçiştirmeyelim. En iyi zaman 1992 yılıydı belki yatırım için. Ama şu an en iyi zaman 2023, şu an şu zaman. Tasarruflarınızı ertelemeyin. Ufak tasarruflarınızı küçümsemeyin. Belki siz de bir telefon parasıyla ileride bir ev alacaksınız. Belki bir bilgisayar parasıyla ileride çocuğunuzu yurt dışına dil eğitimine göndereceksiniz. Ufak tasarruflar hayat kurtarır. Ufak tasarruflar büyük özgürlükler getirir. Lütfen bu video sizi motive etsin. Sizleri seviyoruz. Umarım küçük yatırımlarınız size kazandırır ve siz de bir gün finansal özgür olarak rahat bir hayat sürersiniz. Sizleri seviyoruz, saygılarımızla.